Hepinize ben Umut Akşar. Bugün Miiverse'ün şöyle bir tane oyuncağı var. Güzel bir tane oyuncağı. Şöyle arkadaşlar Miiverse. Çok güzel bir tane oyuncak. Arkadaşlar siz ne zar zor açmayayım diye videoda açmıştım. Hatta bir saniye. Çıkarayım, tamam. Arkadaşlar Miiverse şöyle karakterlerini de göstereyim. Şöyle önlerinde böyle. Aşağı dur açalım. Hemen açtım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle şuraya elması, kazması falan var. Okuldan aşağı daha yeni geldim. O yüzden birazcık yorgunum. Bu video kısa olacak arkadaşlar. Şöyle çıkaralım. Karakterimi. Arkadaşlar baksanıza yani Roblox karakterine benziyor. Uy uy. Niye bu benim adım Umut? Niye bu, niye bu, niye bu? Uy uy uy. Ayşe adını sence ne koyalım? Yorumlara yazın. Şöyle şu aşağı bakın, kaskı da çıkıyor galiba. Aa, çıktı. Ne bu? Ne bu? Bu ne? Bu ne arkadaşlar? Bu ne lan? Ya bu ne? Bu ne lan? Bu ne? Bilmiyorum ben bunu. Şöyle. Ya bu nasıl ya? Anladım. Kafası. Ayaklar koptu. Ayaklar. Kafasını çıkarıp da mı takacağım? Şöyle. Şöyle kolu da şöyle. Şimdi bunu nasıl kuracağım? Onu bulacağız. Tabi zar zor. Ben bunu şimdi nasıl takacağım? Böyle mi? Böyle herhalde. Ben de bilmiyorum. Ayaklar ters bir saniye. Şu bu ne? Böyle mi ki? Herhalde. Aynen böyle. Tamam, şimdi geri kafasını takalım. Kaskını da takalım. Kaskını ters taktık. Heh. Şimdi savaş hazırım ama kılıcım ve küreğim yok. Şöyle küreğini takalım. Ey, eli dönüyormuş. Küreğimi ver bana. Diyor, küreğimi ver bana. Dur küreğini. Dur, veremedim küreğini. Şöyle arkadaşlar böyle. Takalım hemen küreğini. Şöyle takamıyorum. Ben böyle oyuncakları fazla iyi takamıyorum. Şöyle taktık. Şimdi madene gidebileyim. Dur toprak kazayım. Kırıyorum, kırıyorum, kırıyorum arkadaşlar. Kırıyorum, kırıyorum, kırıyorum. Ve buradan çıktı arkadaşlar. Bakın buradan çıktı. Wow. Şöyle. Eline de kılıç, bir eline de kılıcını veririm. Şimdi maden hazırsın. Dın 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 dın. Takamıyorum.
Baksanıza arkadaşlar. Kafasını 360 derece döndürüyor. Akamfi. Böyle kafası düz. Şimdi maden hazırım. Gelin buraya, size vuracağım. Hayır yapma. Başka kameram yok. <laughs> Şöyle. Uy. Kılıcım. Hadi ters tut. Ters Minecraft. Havlu şekiller. Kazandım hani şey yapıyorlar diye bazıları. Kazanınca böyle yapıyordu. Toprağa yapıştırıyordu. Böyle. Şöyle toprak. Kazandım. Ben kazandım işte bu. Ayakta duruyor mu? Bir saniye bakalım. Kendisi durmuyor herhalde. Elinin çünkü dengeyi sağlayamıyor elinde. Herhalde bakayım. Yani normalde az ayakta durabiliyor. Şöyle dümdüz yapalım. Comfy. <laughs> Düz durmuyor bu. Düz dursana. Heh. Bakın. Şöyle. Çektim. Böyle arkadaşlar. Kazandım animasyonu da. Oy. Tablet düştü. Kamera düştü. Arkadaşlar bunun neydi? Şeyini de alacağım. Roblox şeyi de var yani. Ninja, hani Ninja çizgi film vardı ya, ondan da var, onu da alacağım. Onu da çekerim. Veya başka şeyler geldi mi bunun ondan alırım. Artık her videomun girişine bu yapacak. Her videomun girişini bu yapacak. Bak böyle. Hepinizi pişer ben Umut. Hayır. Ha, adını şimdi koyacaksınız. Hepinizi pişerim. Ben Umut'un sahibiyim. Hayır, ben Umut'un oyuncağım. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. <laughs> Arkadaşlar ne yapsınlar? Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ha bak bacağım koptu siz like atmayınca. Dur geri takayım. Siz like atmayınca gördüğünüz gibi adam üzülüyor. <laughs> Niye bana like atmadınız? Hadi bak bunun uğruna bir like'ınızı atarsınız. Bir like lan. Bir like. Bir like atarsınız. Bir like. Bir like. Bir like atın bana. Bir like. Bak burnum. Köylü gibi burnum var. Neyse arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Bay bay de. Bay bay.